Herkese merhabalar. Sevmek için Tanımak Gerek projesi kapsamında size Antalya ili Kumluca ilçesinde bulunan Mavikent Ramazan Abacı İlkokulu'nu tanıtmak için buradayım. Adım Serpil Başpınar. Okulumuzda 9 yıldır okul öncesi eğitimi öğretmeniyim. Bu proje kapsamında Türkiye'nin her bölgesinden tanıtmak için bilgiler toplanacak. Ve biz Sayın Velimiz Mehmet Başaran, kendisi ziraat mühendisidir, aynı zamanda okulumuzun velisidir. Onunla birlikte okulumuzu ve okulumuzun çevresini, Kumluca'da, Akdeniz bölgesinde neler yapıldığını kısaca size anlatacağız. Ama ilk önce okulumuza hoş geldiniz. Bir okulumuzu tanıtalım size. Okulumuzun bahçesi büyük. Bir tarafta ortaokul var, bir tarafta ilkokul var. Bu tarafta da okulumuzun lojmanı var. Teşekkürler, sana da afiyet olsun. Burada çocuk parkımız var. Burada halı sahamız var. İlkokul ve ortaokulu ayıran bir duvarımız var ve biz bu duvarı aileler, okulumuzdaki bütün aileler ve çocuklarıyla birlikte çizip boyadık geçen sene. Çok eğlendiler. Şimdi isterseniz okulumuza gidelim. Çünkü bütün sınıftaki çocuklarımızın size mesajları var. Bakalım size ne söyleyecekler. Okulumuzun bir tarafı orman, arka tarafı komple portakal bahçesi. Az sonra size o portakal bahçesini götürüp çocukların dalından meyve toplaması ile ilgili duygularını alacağız. Bir A sınıfı. Size bir mesajları var.
Sevmek için tanımak gerek, sevgi dolu günler.
Burası okulumuzun Suriyeli öğrenciler için açmış olduğu bir sınıf. İçerisinde farklı yaş grubunda Suriyeli çocuklarımız var. Onların da size bir mesajı var.
Sevmek için tanımak gerek, sevgi dolu günler.
Burası diğer birinci sınıf öğrencilerimiz. Onların da size mesajı var.
Birbirimizi, yavrum tamam. Birbirimizi
Sınıfımız. Burası diğer ikinci sınıfımız.
Sevmek için tanımak gerek, sevgi dolu günler.
Üçüncü sınıf öğrencilerimiz.
Sevmek için tanımak gerek, sevgi dolu günler.
Burası dördüncü sınıfımız.
Sevmek için tanımak gerek, sevgi dolu günler.
Dördüncü sınıfımız.
Sevmek için tanımak gerek, sevgi dolu günler.
Burası İngilizce sınıfımız, okulumuzun İngilizce sınıfı. Onların da size mesajı var.
Sevmek için tanımak gerek, sevgi dolu günler.
Okulumuzun diğer bir ana sınıfı şubesi, ana sınıfı C şubesi. Onların da size mesajı var.
Hoş geldiniz.
Şimdi söyleyelim. Sevmek
Sevmek için tanımak gerek, sevgi dolu günler.
Burası da diğer bir ikinci sınıfımız ve size bir mesajları var. 3.
Sevmek için tanımak gerek, sevgi dolu günler.
Burası da benim sınıfım. Ana sınıfı A şubesi, adı Yerdeki Yıldızlar. Onların da size bir mesajı var. İçeride velilerimizle birlikteler.
Sevmek için
Okulumuzun okul müdür yardımcısı İlhan Tanrıverdi'nin de size bir mesajı var.
Sevmek için tanımak gerek. Sevgi dolu günlere.
Okulumuzun okul müdürü Sayın Tuncay Daşdemir'in odasını biliyoruz. Onun kapısı her zaman bize açıktır, herkese açıktır. Örnek aldığımız biridir. Onun da size bir mesajı var.
Sevmek için tanımak gerek, sevgi dolu günler.
Şimdi bizi izleyecek olanlara portakal bahçesini tanıtacağız, tamam mı? Portakal nasıl yetişiyor anlatmak isteyen var mı? Tamam, Şevval anlatabilir. Tamam.
Gel gidiyoruz. Tamam Hüseyin, gidiyoruz. Hemen şimdi sizi buradan böyle bahçeye götüreceğim. Mehmet amcanızın yanına doğru gidin. Rica ederim. Gel bakalım. Gel. Uğur abi, rica ederim. Gel. Rica ederim. Biliyorsunuz ki Akdeniz bölgesinde turunçgiller yetişiyor. Portakal, limon, mandalina ve harika. Ben Ankara'da doğup büyüdüm. Dalından hiç meyve koparmadım. Ve buraya geldiğiniz zaman dalından meyve koparmanın ne kadar eğlenceli, ne kadar zevkli olduğunu, bir bitki yetiştirmenin ne kadar zevkli olduğunu öğreniyorsunuz. Ziraat mühendisi olan velimiz size şimdi Kumluca portakalını tanıtacak.
Şimdi Antalya, Kumluca bölgemizde yetişen Finike portakalı olarak bildiğimiz portakal bölgemizde yetişmekte. Kalitesiyle, aromasıyla dünyaya ihracat yapılmakta.
Portakal bahçesinden sonra çocuklarımız ve anneleri, aileleriyle birlikte bir velimizin serasına geldik. Kumluca'da genellikle sera yetiştiriciliği, zeytin bahçeleri, nar bahçeleri, portakal bahçeleri, limon bahçeleri, mandalina bahçeleri var. Nar bahçesini, zeytin bahçesini de size göstermek isterdik ama zamanımız çok kısıtlı. Ailelerimizin çoğu burada çiftçilikle uğraşıyor. Hepsinin o bahsettiğimiz seralarından, nar bahçelerinden var. Ve onlar üretmezse sanırım hepimiz aç kalırız. Şimdi de Ramazan Öncel velimizin biz serasına geldik. İçeride çocuklar aileleriyle bizi bekliyor. Mehmet Bey de size seranın nasıl yetiştirdiğini, neler yetiştiğini, nasıl emekler harcandığını ve bu yetişen bitkilerin nereye gittiğini anlatacak.
Bunlar da bir var galiba.
Hazır bir bilgi daha vereyim. Buraya neden Kumluca denilmiş? Zamanında bir amca bir yerde karpuz yetiştirmiş. Kumluca daha önceden Finike'ye bağlı bir yermiş. Bir karpuz yetiştirmiş. Demişler ki bu karpuzu nereden yetiştirdin? Çok tatlı, çok lezzetli olmuş. O da demiş ki şöyle Kumluca bir yerde yetiştirdim demiş. Ondan sonra buranın adı Kumluca olmuş ve Finike'den ayrılmış. Aslında Finike portakalı denilen şey çoğunlukla Kumluca bölgesinde yetişen bir portakal. Şimdi seramızı gördünüz. Seraların içerisinde birçok bitki yetişiyor. Bununla ilgili bilgi vermek için ben sözü Mehmet Bey'e veriyorum.
Şimdi Eylül ayı gibi fideliklerden alınan fidelerimiz daha önceden hazırlanmış olan toprağa dikimi yapılmakta. İpe alma gibi, budama gibi işlemleri yapılır. Biberlerimizi ipe alırız yatmasınlar diye, dalları kırılmasın diye. Bu şekilde ipleri alırız, dik dursunlar diye. Haziran ayı gibi sezonumuz biter. Haziran, Temmuz gibi köklemesini yaparız, temizleriz seralarımızı. Naylonla kapatırız, steril, steril olsun toprak diye. Sebzelerimizde herhangi bir ilaç kullanılmamakta. Hormon kalıntısı da yoktur. Toplumda böyle bir inanış vardır ama bu yanlıştır. Bölgemizde aynı zamanda domates, biber, patlıcan çeşitleri, salatalık, kavun, karpuz yetişmekte. Şu anda bir Charleston biber ve sivri biber serasındayız. Gördüğümüz gibi bu sivri biberlerimiz. Biberlerimiz de böcekli yetiştirilmekte. Herhangi bir kalıntı yoktur. İlaçlama yapılmaz. Hormon kalıntısı da yoktur. Ondan sonra neden bu?
Bu böcekler zararlı böcekleri öldürüyor değil mi Mehmet Bey?
Zararlı böcekleri öldüren böceklerimiz bunlar.
O yüzden tarım ilacı kullanılmıyor.
Tarım ilacı kullanmıyoruz. Şu anda sebzelerimizin hasat zamanı, olgunlaştılar. Toplamaları yapılmakta. Değişik ülkelere ihracatı yapılıyor bunların. Almanya, Rusya, Ukrayna gibi. Bunlar biberlerimiz, Charleston biberlerimiz. Gördüğünüz gibi çok kaliteli. Türkiye'nin her yerinde şu anda kar yağışı var ve çok soğuk hava. Don beklemekteyiz. Mesela havalar çok soğuk oluyor. Soğuk havalarda yağmurlama sistemiyle ısıtma yapmaya çalışıyoruz sobalarda. Ondan sonra sulama sistemi, damlama sulama sistemi vardır, mevcuttur. Sebzeye gayet uygundur damlama sulama sistemi. Bunlar toplandıktan sonra hale teslim edilecek. Oradan ihracata veya iç piyasaya ticareti yapılacak.
Sizin için anlatacaklarımız bu kadar. Ailelerimize çok teşekkür ederim bizi serasına kabul ettiği için. Teşekkür ederim. Sizin için buradan paylaşacaklarımız bu kadar. Bir mesajımız var. Mehmet Bey, siz de gelin. Sevmek için tanımak gerek.
Tanımak gerek.
Sevgi dolu günler.